bin sekiz yüzlerde altın madencisi Nate Harlow ve Falling Star'ın çocukları olarak doğdu. Red ve annesi evde beklerken Nate güzel haberlerle gelir. Nate ortağı Griff ile Ayı Dağı'nda bir altın rezervi bulmuştur ve bunu kutlamak ister. Nate ve Griff bunu kutlamak için Akrep Tabancaları isminde yeni birer silah yaptırdılar. Nate eski silahını Red'e alıştırma yapması için hediye etti. Red atış talimi yapmak için aşağı indiğinde etraftan silah sesleri duyar. Anne ve babasına giderken birkaç adamı vurur ve yukarı koşar. Yukarı geldiğinde anne ve babasını ölü halde bulur. Ailesinin cesetlerinin başında dalga geçen Darren adında bir adam vardır. Red cesur davranarak etraftaki adamları vurur ve Darren'ın sol kolunu parçalar. Ayrıca ateş ettiği sırada silahı da parçalanmıştır. Yıllar sonra hayata tek başına devam eden Red, korkulan popüler bir ödül avcısı olmuştur. Tek başına hayatına devam ederken kendine bir dost bulur. Bu dost altın renginde bir köpektir. Birlikte yürürlerken biraz erzak teklif eden bir tüccarla karşılaşırlar. Konuşurlarken Kanlı Tom çetesinin üyeleri araya girer ve Red iki çete üyesini öldürür. Kanlı Tom çetesinin dikkatini çeken bu olay sonucu Red'i öldürmeye çalışsalar da başarısız olurlar ve Red bu üç adamı da öldürür. Red demin tanıştığı tüccar olan Kıvırcık Shaw'ın arabasını alır ve başına ödül konulan Kanlı Tom'u yakınlardaki kasabaya taşır. Kasabaya ulaştığında Şerif O'Grady tüm kasabanın çirkin çete tarafından ele geçirildiğini ve ödül için verecek bir şeyleri olmadığını söyler. Red Şerif'le konuşurken üç tane çete üyesi Red'in tek dostunu da öldürür. Red tek dostunun da öldürülmesiyle üç çete üyesini ortadan kaldırır ve çeteyle arasındaki savaşı başlatır. Çirkin çete lideri Chris Bailey olaya sinirlenir ve Red'le çatışmaya girer. Çatışmada birçok insan ölür fakat Chris bir şekilde kaçar ve Şerif'i kendi kalkanı gibi kullanarak Red'i korkutmaya başlar. Red, Chris'i vurduktan sonra Şerif'i ve kızı Katie'yi Brimstone'a götürür. Tren yolculuğu sırasında Pedroso kardeşler tarafından saldırıya uğrasalar da Red bunun üstesinden gelir ve Brimstone Şerifi tarafından ödüllendirilir. Şerif Bartlett, Red'in bir ödül avcısı olduğunu fark eder ve ondan yardım ister. Kasabanın yakınlarındaki birkaç kişiyi halletmesini söyler. İlk görev olarak Domuz Josh'u öldürür ve orada bir İngiliz beyefendisi olan Jack Swift ile tanışır. Jack ile birlikte çalışmaya başlarlar. Domuz Josh'ı kasaba şerifine teslim eder ve ikinci görev olarak kötü Bessie'yi ortadan kaldırır. Etrafta dolanırken Shaw ile karşılaşır. Shaw'ı Haydut Vadisi'ne bıraktıktan sonra üçüncü hedefi olan Bay Siyah'ı öldürmeye gider. Red hedefine ulaşır ve Bay Siyah'ın çetesindeki tüm adamları öldürür. Red Brimstone'a geri döndüğünde Şerif tarafından saygı görür ve teşekkür alır. Fakat Şerif Red'in ödülünü henüz veremiyordur çünkü bankadan gelen para arabasının henüz varmadığını söyler. İlerleyen günlerde bankada para var mı acaba diye giden Red, banka çalışanıyla tartışan Annie Stokes'u görür. Annie, Ayı Dağı'ndaki altın rezervi hakkında konuşuyordur ve dağın etrafındaki çiftliğin kanunsuzlar tarafından ele geçirildiğini öğrenir. Red çiftliği koruma altına alır ve Annie ile dost olmaya başlarlar. Red Brimstone barında bir şeyler içerken üç tane ödül avcısının Darren hakkında konuştuğunu duyar. Onlara birlikte Darren'ı öldürme teklifi sunsa da işler çığırından çıkar ve çatışma başlar. Red herkesi vurmayı başarsa da kasabanın güvenliğini bozduğundan Şerif Bartlett tarafından tutuklanır. Red hücrede otururken Bartlett'a amaçlarından bahseder. Bu konuşma sonrası anlarız ki Bartlett aslında Nate'in eski dostudur ve oğlunun intikam almak istediğini bilmektedir. Bartlett, babasının ölümünden sorumlu Javier Diego ve babasının eski ortağı Griff'in çok güçlü olduklarından bahseder ve Red'i serbest bırakır. Red, Diego'nun peşine düşer ve birkaç adamını öldürür. Red cesedi incelerken Darren çıka gelir ve tam Red'i öldürecekken Diego durmasını söyler. Ve Red'i altın madenlerine götürmesini emreder. Red altın madenindeki hücrede takma adı Buffalo olan bir adamla tanışır ve birlikte kaçmaya çalışırlar. Bu sırada en başından beri Red'i takip eden kuzeni Shadow Wolf'un yardımıyla buradan kaçarlar. Diego'nun en iyi iki adamı olan Tony ve Ted'le çatışır ve onları alt eder. İkilinin cesetlerini bir maden arabasına yükleyip ortadan kaldırır. Fort Diego'ya doğru ilerlerken Diego'nun adamlarıyla çatışmaya devam eder. Kuzeninin Darren tarafından ölümcül bir şekilde yaralandığını öğrenen Red, Darren'la kapışır ve kısa bir mücadeleden sonra Darren'ın işini bitirir. Darren öldürülse de Shadow Wolf aldığı ölümcül yaralar sonucu hayatını kaybeder. Red bir süre boyunca kuzeni için yas tuttuktan sonra kendine bir at edinir. Diego'nun askerlerle dolu trende olduğu haberini alır ve trenin peşine düşer. Red trendeki herkesin işini bitirip Diego'yu dışarı çıkar. Diego yaşamak için birçok teklifte bulunsa da Red Diego'yu vurur ve tren raylarında bırakır. Bu ölümle beraber Red'in intikam yolundaki bir engel daha aşılmış olur. Brimstone'a döner ve dostları Jack ve Annie'ye kendisiyle gelmeyi teklif eder. Bu sırada Şerif Bartlett kasabada düzenlenen bir düello turnuvasından bahseder. Red turnuvaya katılır ve ilk gün Gabriel Navarro'yu yener. İkinci gün Billy Cowger'ı yener ve barda dinlenmeye gider. Üçüncü gün turnuvanın nihai şampiyonu Kelly ile yüzleşir ve bu yüzleşme beraberlikle sonuçlanır. Hemen ardından kasaba valisi Griffin, yani Red'in babasının eski ortağı Griff ile karşılaşır. Fakat Red Kelly'in işini bitirir. Red intikam için giderken yanında Jack ve Annie de vardır. Birlikte Griff'in malikanesine giderler ve tüm adamları vurmaya başlarlar. Annie ile birlikte Griff'in iki güçlü korumasını alt ederler ve önceden yakalanan Buffalo'yu serbest bırakırlar. Red ve Buffalo Griff'in ofisine gidip onu öldürür. Fakat bunun bir dublör olduğunu anlarlar. Red türlü zorluklardan sonra malikanenin çatısında Griff'le yüzleşir. Red ve Griff son düellosunu gerçekleştirir ve Red yıllar sonra intikamını almayı başarır. Bartlett ile tekrar konuşur ve Jack'in saldırıda öldüğünü söyler. Şerif Red'e parasını vermeyi kabul eder fakat Red babasının eski tabancasını Buffalo'ya verir ve Griff'in akrep tabancasını kendine alır. Red Bartlett'a altın rezervini Annie ve Buffalo'ya vermesini ve onlara veda etmesini söyler. Amacının hiçbir zaman para olmadığını söyler ve oradan uzaklaşarak hikayenin sonuna gider. Bu andan sonra Red hiçbir yerde görülmez ve ileriki oyunlarda da Red'den hiç bahsedilmez. Ve bu şekilde Red Harlow'un hikayesi sona erer. Evet dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. İki kanalıma da abone olmayı, video like atmayı lütfen unutmayın. Discord sunucusu da açıklamada yer alıyor. Gelmeyi unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın.